Sevgili arkadaşlar, Göksel Nağmeler programındayız ve mezmurlara devam ediyoruz. Tabii ki mezmurların birçok çeşidi vardır. Bazısı doğrudan Rab'be övgüler sunmak adına yazılmıştır. Bazıları işte sıkıntılı günlerde ondan nasıl teselli bulacağımızı, nasıl sığınacağımızı gösterir. Ama bunlar genel anlamda mezmur demek bir ilahi demek, kutsal bir ezgi demektir. Ve çok eskiden beri Yahudiler bu ezgileri okuyorlardı kutsal ve bayram günlerinde. Bu bölümlerde özellikle 65'ten 70'e kadar ne görüyoruz? Birçok çeşit mezmur görüyoruz. Ve hepsinde artık Rabbi farklı yönlerden böyle övgüler sunuyor. Bugün özellikle 67. mezmura bakacağız. Ve bu mezmurlarda artık yazarlar sadece İsrail halkına, yani Rabbin seçmiş olduğu halka değil, bütün uluslara sesleniyorlar. Bakın 67. mezmur şöyle başlıyor. Tanrı bize lütfetsin, bolluk versin, yüzünün ışığı üzerimize parlasın. Öyle ki yeryüzünde yolun bütün uluslar arasında kurtarıcı gücün bilinsin. Evet, herkes, herkes görsün senin nasıl bir Tanrı olduğunu. Burada artık Tanrı'nın ve bu kutsal işlerinin evrenselliğini görüyoruz. Mezmurların da evrensel boyutunu burada görüyoruz. Mesela 65. bölümde yine benzer şeklinde işte kainattan bahsediyor. İşte dışarıda gördüğümüz, yaratılmış olan şeylerden bahsediyor. Mesela 5. ayet, 65. bölüm 5. ayet, sen yeryüzünün dört bucağında uzak denizdekilerinin umudusun diyor. Yani sadece bizim Tanrımız değil, sen bütün ulusların, uzaktakilerin de Tanrısısın diyor. 8. ayet, doğudan batıya kadar insanlara sevinç çığlıkları attırırsın diyor. Yani her yerden insanlar sana aslında sesleniyor, seslenebiliyor ve iman edebiliyor. Yani kutsal kitap ne kadar ki Yahudilerin eliyle bize geçtiyse de ve onların tarihini çoğunlukla aktarıyorsa da burada yine ara ara o evrensellik boyutunu görebiliyoruz. Aynı zamanda Tanrı'nın dünyaya gösterdiği özeni de okuyoruz. 65. mezmur 9. ayet. Toprağa bakar, çok verimli kılarsın.
Onu zenginliğe boğarsın. Ey Tanrı, ırmakların suyla doludur. İnsana tahıl sağlarsın. Çünkü sen toprağı şöyle hazırlarsın. Sabanın açtığı yarıklara bolca sular, sırtlarını düzlersin, yağmurla toprağı yumuşatır, ürünlerine bereket katarsın, iyiliklerinle yılı taçlandırırsın. Ne güzel bir söz. Gerçekten etrafımıza baktığımız zaman özellikle ilkbahar aylarında hep o yeşillikleri gördüğümüzde, çiçekleri gördüğümüzde hep bu ayet aklıma gelir. Rab iyiliğiyle yılı taçlandırıyor. Evet, her yerde Rabbin iyiliğini görebiliyoruz. Eğer gerçekten bu şekilde, doğru bir şekilde bakarsak hep Rabbin el işini, Rabbin kutsallığını ve sevgisinin kokusunu alabiliyoruz. İşte bu mezmurların birçoğunda yine diğer insanlara bir sesleniş var. 66. mezmur aynı şekilde. Ey yeryüzündeki bütün insanlar, Tanrı'ya sevinç çığlıkları atın. Adının yüceliğine ilahiler söyleyin. Ona görkemli övgüler sunun. Ne müthiş işlerim var deyin Tanrı için. İşte mezmurcu burada yine diğer ulusları da çağırıyor. Bakın arkadaşlar, hani farklı farklı ilahlarınız var belki ama tek bir Tanrı var. O övülmeye layıktır. Her şeyi yapan O'dur. Gelin buyurun siz de Tanrı'ya tapının. İşte 66. mezmurun sonunda hani bu gibi sözlerle yine insanları çağırıyor. Gelin dinleyin ey sizler Tanrı'dan korkanlar. Benim için neler yaptığını size anlatayım diyor. Şimdi ama dönelim 67. mezmura ve yine bu sözlere dikkat edin. Tanrı bize lütfetsin, bolluk versin, yüzünün ışığı üzerimize parlasın. Bu sözler tanıdık gelecek birçoğumuza. Çünkü bu çok eskiden beri Tanrı'nın ilk başkâhin olan Harun'a buyurduğu bir dua. O dua çok kutsal bir dua. Bu bir bereket duasıydı. Yani her zaman halk işte başkahinin tapınağa gelip başkahinin önünde durduğu zaman başkahinin bu duaları okuması gerekiyordu. Ve bu çok önemli bir dua olmuştur. Ve ne diyor? Tanrı size lütfetsin, bolluk versin ve yüzünün ışığı üzerinize parlasın. Yani çok güzel. Evet, Rab elbette ki bereketleyen bir Rab'dir. Sağlayan, bağışlayan, lütfeden bir Rab'dir. Ama bundan da öte bir şey var burada. Dikkatinizi buna çekmek istiyorum. Yüzünün ışığı üzerinize parlasın. Ne diyor? Hani sadece Rabbin nimetlerini doymakla kalmayın. Sadece Rabbi yüceltmekle de kalmayın. Hani Rab ne güzel bizi bereketle demekle de kalmayın. Rabbin yüzüne bakın. Rabbin kendisini tanıyın. Evet, Rab kendisini özüyle size göstersin. Sadece böyle sınırda kalmayın diyor. Evet, yüzünün ışığı üzerinize parlasın. Öyle ki yeryüzünde yolun bütün ulusların arasında kurtarıcı gücün bilinsin.
Evet, eğer biz Rabbin halkı olarak Rabbin bereketlerini, nimetlerini kendimize saklarsak, İsrail'in de bir zamanlar yaptığı gibi bu bizde çürür. Ama biz Rab'den almış olduğumuz bu bereketleri, evet Rab'den almış olduğumuz bu sevgiyi paylaşırsak, bütün uluslar bilecek ki evet gerçek Tanrı O'dur. Ondan başka yoktur. Ve onun kurtarıcı gücünü tanıyacaklar. İşte bizim için burada bir çağrı var. Rab'den almış olduğumuz bu bereketleri paylaşmak gerekiyor. Devam ediyor 67. Mezmur 3. ayet. Halklar sana şükretsin ey Tanrı. Bütün halklar sana şükretsin. Yani bizim için, yani bizim kavmimiz, bizim işte ulusumuz, bizim ailemiz Rab'be tapınsın yeter değil. Bizim maksadımız bu olmalı. Bizim için en büyük motivasyon şu ki Rab bütün kralların, bütün ulusların, bütün egemenliklerin egemenidir. Kralların kralıdır, Rablerin Rabbidir ve bizim için en büyük gerçekten hedef şudur ki İsa Mesih gerçekten bu yeryüzünün üstünde krallığını ilan etsin. Bütün halklar ona şükretsin. Bütün dizler önünde çöksün. Bütün halklar onun adına övgüler sunsun. Amacımız bu olmalı. Devam ediyor. Uluslar sevinsin. Sevinçten çığlık atsın. Çünkü sen halkları adaletle yargılarsın. Yeryüzündeki uluslara yol gösterirsin. Yani dünyada farklı farklı egemenlikler, krallar, işte farklı ülkeler, hükümetler vardır. Evet ama unutuyoruz ki hepsinin üstünde ve altında Tanrı egemenliği var. Tanrı egemendir. Bu krallıklar, bu hükümetler ya da ülkeler bir sürü başlar, sonra biter, bir süreliğine burada kalır. Yani eski Daniel kitabında okuduğumuz gibi her biri bir çıkar, bir düşer, bir çıkar, bir düşer. Ama Rabbin egemenliği sonsuza dek devam edecektir. O yüzden Rab bizi her zaman kutsal egemenliğine dahil olmaya, onun gerçekten penceresinden bakmaya davet eder. Ve ne diyor? Evet, sen adalet sağlayacaksın Rab. Sen insanları yola getireceksin. Ve yine nakaratı okuyoruz. Halklar sana şükretsin ey Tanrı. Bütün halklar sana şükretsin. Yine niyetimiz, arzumuz hep bu yönde olmalı. Herkes Rabbin bu sevgisini tatsın. Herkes Rabbin kim olduğunu anlasın. Ve yine şimdi toprağa yine dönüyoruz. Toprak ürününü verdi. Tanrı, Tanrımız bizi bolluğa kavuştursun. Tanrı bize bolluk versin. Dünyanın dört bucağındakiler ondan korksun. Evet, ne zaman biz Rabbin halkı olarak Rab'be gerçekten hakkını verirsek, onun sevgisini layık olduğu şekilde yayarsak, adını gerçekten layıklığıyla yüceltirsek, o zaman insanlar diyecek, bunlar ne yapıyorlar böyle? O zaman uluslar gelecek, siz ne olursunuz böyle?
Ki böyle örneklerde gördük. Yani bir zamanlar kilise önderleriyle beraber Orta Doğu'nun farklı yerlerinden gelen kilise önderleriyle birlikte Yeruşalim'e gidip bir toplantı yaptık. Hep birlikte orada Rabbi yücelttik. Ve biliyor musunuz, ilginç de hemen orada yaşayan Yahudi halkının dikkatini çekmiştir. Hatta basından geldiler. Dediler ki siz kim oluyorsunuz? Baktılar ki Türk var, Kürt var, Arap var, işte Pers var, yani İran'dan gelenler, Mısır'dan gelenler, işte Kıpti, her türlü Hristiyan işte mezhebinden de insanlar ve hep birlikte bir aile olarak bir arada bulunup Rabbi yüceltiyoruz. Ve bu onları şaşırttı. Hemen bunun haberini yapmak istediler. Ki böyle olması lazım. İnsanlar biz de o farkı görmeleri gerekiyor. Biz ulusları çağırıyoruz. Herkesi çağırıyoruz. Gelin, gerçek ve tek Tanrı budur. Ona tapının. Onun önünde siz de diz çöküp ona gerçekten övgüler sunabilirsiniz. Hep birlikte onun bu sevgisinden beslenebiliriz. Ve o zaman Tanrı bize lütfedecek. O zaman Rab bolluk verecek. O zaman gerçekten yüzünün ışığı üzerimizde parlayacaktır. Çünkü Tanrı'nın yüreği bu yöndedir. Tanrı herkesi seven, herkesi saran, herkese gerçekten lütfeden bir yüreğe sahiptir. Okuyoruz zaten Mesih'in sözlerinde diyor ki düşmanlarınızı sevin. Düşmanlarımızı mı? Evet. Neden? Çünkü düşmanlarınızı da sevmeyi öğrenirsiniz, siz Tanrı gibi olursunuz. Tanrı ayrım yapar mı? Bu iyi, bu kötü, bunun üzerine yağmur gelmesin, İşte buna güneş açılmasın demez. Rab herkese sevgisini gösterdiği gibi siz de herkesi sevin, herkese sarılın, herkesi çağırın. O da Tanrı'nın sevgisinden gelsin, beslensin, yüreği dolsun, bolluk içinde yaşasın. Çünkü tek bereket kaynağı Rab'dir. Başka bereket, başka lütuf kaynağı yoktur. O yüzden temel inancımız burada yine bütün insanlara, bütün halklara seslenip de hepsini Mesih'in gerçekten egemenliğinde toplamaktır. Gerçekten niyetimiz, arzumuz, en derin isteğimiz bu yönde olmalı ki gerçekten Rabbin egemenliği zaten ebediyen süreceğine inanıyoruz. Pek yakında İsa Mesih'in geri gelip egemenliğini kuracağına inanıyoruz. İşte o güne kadar en büyük arzumuz, en büyük gayemiz bu yönde olması lazım. Halklar gelsin İsa'ya, gelsin ona iman etsin ve onun lütfundan da alsınlar, doysunlar.